Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, İFM'de düzenlenen iMod Fuarı'nda şimdi de Sole Shoes firma yetkilisi Mehmet Emin Açar'la birlikteyiz. Mehmet Emin Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz umarım.
Sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bu kadar yoğunluğun arasında bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Sole Shoes olarak sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Sole Shoes olarak 2013 yılında kurulan firmamız uzun yıllar verdiği deneyimle, özellikle ustalarımızın el becerisi, 30-35 yıllık deneyimiyle kurulmuş olan bir firmadır.
Hı hı. Hı hı.
Bugüne kadar gerçek, yani yerli ve milli olan sermayesiyle birçok büyük bir firmaya çalışarak bugünlere gelmiş, ihracatta da adını duyurmaya çalışan büyük bir firmadır.
Hı hı. Süper. Aslında büyük markalarda bayağı mütevazı davranıyorsunuz. Çünkü röportaj öncesinde de görüştük.
Evet.
Bunlar Türkiye'deki hatırı sayılır büyük markalar aslında. Sizler ürünler üretiyorsunuz.
Çok büyük firmalar diyebiliriz, <laughs> evet.
Evet.
Saat sayılı büyük firmalar bahsediyor çalışıyoruz.
Tabii şimdi biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine ayakkabı girince daha da önem arz ediyor. Ama sizler de Gaziantep'in lider firmalarından birisiniz. Yıllardır koruyorsunuz bunu. Bu işin incelikleri nelerdir efendim?
İlk başta özveri ve kalite.
Hı hı.
Yani müşterinin talepleri üzerine kurulmuş olan, müşterinin ne istediğini bilen, müşteriye yönelik çalışan, kalitesinde ödün vermeyen, işçilikten ödün vermeyen bir firma olarak hizmete devam etmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Süper, kaliteyi bu şekilde koruyorsunuz.
Evet.
Peki konsept olarak Sole Shoes nasıl ilerliyor?
Konsept olarak şu anda genel itibariyle erkek ayakkabısı üzerine çalışıyoruz.
Hı hı.
Erkek ayakkabısını bot grubu, klasik grubu, konfort grubu ve birçok grupta da hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Süper. PARSMEGA kuruluşu Sole Shoes. Biraz onlardan.
Evet, PARSMEGA ana firmamız Pars Mega'dır.
Hı hı.
Sole Shoes Pars Mega'nın bir markasıdır. Ayakkabı markasıdır.
Tabii PARSMEGA olarak sadece ayakkabı değil, siz birçok sektörde faal olarak hizmet veriyor aslında.
Evet, birçok sektörde faaliyet çalışıyoruz. Evet.
Süper. Tabii başarı tek başına olmuyor. Profesyonel bir ekip de var arkada.
Evet.
Toplam kaç kişilik bir ekibimiz var?
100 kişinin üstünde bir çalışanımız var.
Gayet ciddi bir çalışan. Günde kapasitemiz nedir?
Evet, bunu 1000-1500 bir stokta bir sorunumuz yoktur.
Stokta sorun var mı? Süper.
Kesinlikle 1000-1500 arası bir üretim kapasitemiz mevcuttur.
Güzel.
Şu anda ikinci hattımızda devreye sokarak bu kapasitemizi 2000 çifte varmaya ilerliyoruz.
Doğru ilerliyor aslında. Süper. Tabii talep doğrultusunda sizler onu 2,5'a da 3'e de çıkaracak kapasite
Evet, kesinlikle o O yönde yönelmeye çalışıyoruz.
Süper. Fuarınız nasıl geçiyor? Beklentilerimiz nelerdir?
Fuarımız şu anda fuarın birinci günü.
Hı hı.
Beklentilerimiz daha iyi olmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Şu anda iyi gidiyor.
Süper. Aslında yeni pazarlar, yeni heyecanlar, biraz ihracat oranını.
Bir şeyimiz yok. Yeni yıllar evet arttırmaya çalışıyoruz.
Süper. Şimdi birçok bu sektörden firmalar var.
Evet.
Sizleri diğerlerinden ayıran temel özellik nedir? Çünkü her yıl güzel bir şekilde farklı farklı ürünler getiriyorsunuz.
Evet.
Temel özellik sizlere göre nedir efendim sizde?
Sürekli kendimizi yenileyerek, kalitemizi arttırarak, güven üzerine kurulan ilişkiler, ikili ilişkilerimizi koruyarak sorunsuz bir ticaret.
Hı hı. Evet. Aslında sorunsuz bir ticaret. Yani verilen tarihte siz yetiştirebiliyorsanız herhangi bir problem olmuyor.
Evet. Kesinlikle. O kendimize güvenimiz tam olarak durmaya çalışıyoruz.
Süper.
Evet.
Peki lokasyon olarak Sol Shoes nerededir?
Lokasyon olarak Gaziantep'te bulunuyoruz.
Hı hı.
Gaziantep Şehit Kamil'de bulunuyoruz.
Talep doğrultusunda aslında tüm ülkelere ihracatınız mevcut.
Şu anda birçok ülkede zaten ihracatımız mevcut, devam etmektedir.
Hı hı. Türkiye'de de büyük zincir markaları zaten.
Evet, büyük zincir markalarının birçoğuna da tabii tedarik sağlıyoruz.
Süper. Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim veya sosyal medya hesaplarınızı söyler misiniz?
Solshoes.com.tr'den rahatlıkla web sitemizden bizimle iletişime geçebilirler.
Hı hı. Süper.
Bu arada Instagram, Trendyol ve birçok satış kanalından da bize ulaşabilirler.
Hı hı. Süper. Oradan tüm ürün detaylarınızı da kataloglarınızı da görebiliyor aslında müşterilerimiz ve sizlerle iletişime geçebiliyorlar.
Tabii kesinlikle. Kesinlikle.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem Antep halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olasınız.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz Mehmet Emin Bey.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olasınız.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Kolay gelsin. İyi fuarlar dilerim.
Sağ olasınız.